Şeyde vardır bir derece hararet. Her musibette vardır bir derece nimet. Korku güvenin zemininde olur. Yok olur. Korku nasıl kalkar? Güven. Gü- e, korku güven zemininden, güven nispetinde korku olmaz. Söndürücü olan su aslında yanıcı ve yakıcı zemininden, fotondan, güneşten çıkan tanecikten, güneşten gelen enerji hiçbir şey yoktu. O fotonda renk yok, şekil yok, ısı yok, ışık yok. Ama foton maddeye çarptığı zaman ısı, ışık, renk ve dalga boyları çıkıyor. Yani her şey ondan çıkıyor ama kendisi hiçbir şey değil. Topraktan hayat yok ama buradan hayat tezahür ediyor. Cümle bir daha okuyayım burayı. Daha büyüğünü düşün. Küçükteki nimetin derece, dereceyi görerek Allah'a da şükret. Yoksa istizamla ürkersen, yani onu büyük görürsen, yani musibetleri Allahsız düşünürsen, Allah'ın kontrolü ve dizgini altında olduğunu düşünmesen, her şey kontrol altındadır. Eğer izan etmesek, iman etmesek yaşanmaz. Doktorum, ben geçen dün sizin meslekle alakalı bir şey hayalime geldi de seninle paylaşayım. Bu doktorlar kafayı yemesi lazım, din, dinsiz olanlar, dinsiz olanlar. Niye? Mikrobun nasıl arttığını bizden çok iyi biliyorlar. Bir mikrop, değil mi? Ha seni bir, biraz da biyo, biyokimyacısın. Bir mikrop nasıl çoğalır? Bir tuvalette taharet mi adam hayal etse kafayı yer. Mikrop acayip. Yani bunu bir birisinin elinin altında, gücünün kontrolünde olduğunu inanmıyorsa bu adam her an kanser olma riski altında yaşıyor. Her an kanser olabilir. Onun için her şey kontrol altındadır. Güven veriyor. Güven arttıkça korku yok oluyor. Madem Allah var ve bakidir, fani ne olur, ne yapabilir? Bak, yoksa istizam, büyük görmek, zannetmekle ne olurmuş? Ürkersin. Zanlar ürkeklik verir. Of of. Ne yaptım başıma geldi. Of ofla üflersen, of. Öflüyorsun bak. Öf. Öf. Üflersen o da aksine şişer. Şişiyor. Yokken şişiyor. Sen şişiriyorsun.
Hani Vesvese Risalesi'nin var ya, ondan haf etsen şişer, büyür, korkmasan küçülür. Demek ki büyüyüp ve küçülmesi senin elinde. Sen o zaman büyütüp küçülüyorsun. Öyle bir şey yok. Zıt zıttına munadiyse de çok hususlarda mumassil olur.
Muanit ise.
Muanit mi dedim? Ha tabii. Tabii. Zıt zıttına muanit ise. Şey işaret edeceğiz kardeş. seksen. Bir daha okuyorum. Zıt zıttına muanit ise de çok hususlarda mumassil olur. Binaenaleyh iman lezaiz ebedi ismar ettiği gibi küfür de alam-ı elimeyi ve ebediyi ahireti intaç etmesi şenindendir. Of ofle üflersen o da aks, aksine şişer. Şişer de dehşetlenir. Şişer de dehşetlenir. Dehşet, vahşette kalmak. İç çöküntü. Dehşet. Panik. Dehşet. İç çöküntü yani. Düşünce çöküntü. Oysa her şey kontrol altındadır. Doktora gidince rahat ol dedi doktoru. Niye? Niye doktorum? Her şey kontrol altında. Öyle mi ya? Allah Allah. Doktor diyor ki her şey kontrol altında. Allah diyor ki her şey kontrol altında. Panik yapıyoruz. İman ne acayip güzel bir şey.
Orada abi hani dediniz ya mıknatısla insan arasında şeytan var.
He.
İşte o hani Allah Teala kontrol altında derken orada şeytan devreye giriyor.
Tutuyor. Evet, şeytan devreye giriyor.
İşte yani
Yani güven olacak da bu dersler var ya. Çık, şu anda ne diyor biliyor musun? Ulan şu dışarıda. Şeytan bizim nefis gibi değil, bitişik değil. Dışarıda. Ulan çıktığın zaman görürsünüz.
kapıda bekliyorlar.
He bekliyor namussuz.
Çıkmayalım abi o zaman.
Çıkmayın.
Çok ortağı var dışarıda hocam.
He ya. Ama meziyet çıkmak. Dövüşeceksin. Gardını alacaksın. Aç interneti diyeceksin. Gard şu. Muş. Açmıyor.
Abi hayvan ruhunda e, zıt olmadığı için
Ha. Hayvandır.
evet, hayvan olarak devam ediyor.
Evet. Zıttı müdahale olmadığı için hayvaniyette mertebe yoktur. Şeytan o kadar lazım ki. Allah abes iş yapar. Çok güzel yapmış. Vallahi böyle seyredince alemi, vallahi Allah olması lazım bunu yapabilmek için. Dumanla nuru odun yapacaksın. Böyle bir şey olur mu? Şeytanla meleği aynı yere koyacaksın. İmanla küfürü aynı yere koyacaksın. Ya bu insanı yapacaksın ya. Yani fani gibi gözüken bedende nihayetsiz duygularla her duygunun da hududu olmayacak. Böyle bir şey yapacaksın.
Ya Allah hoş bir şey ya. Keyif alıyor insan Allah'tan. İyi ki Allah var. Adam biraz haklı ya. Ah ya Rabbi sizi. Tabii bir sarılsam diyor.
Allah'tan problem yok elhamdülillah.
Yani ne kadar.
Bize güzelim abi.
He ya. Son cümleyi okuyorum. Kesiyorum kardeşim. Sizi artık camların açması kurtarmaz. Sizi bırakacağım. Eğer merak da etsen biriken ikileşir, kalpte olan misali döner hakikat olur. Kalpte var ya lümme şeytani. Hakikattan ders alır, sonra döner başlıyor, kalbini tokatlıyor. Bunları söyleyebilmesi için ancak şuhut mertebesinde olacak bir zat olması lazım. Evet, her şeyde bir meratibi nimet var. Her şeyde zıttı var. Zıttı olmayan şey vacip olur. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah ya Rabbi bu hakikatla haklanmayı nasip eyle. Aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza istikametullah ver ya Rabbi. Peygamber aleyhissalatü vesselam neler istiyorsa biz de istiyoruz, ver ya Rabbi. Peygamber aleyhissalatü vesselam nerelerden sığınmışsa ya Rabbi biz de sığınıyoruz. Onların hakikatini bize tahakkuk ettir ya Rabbi. Ya Rabbi nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştir. Müslümanların ve bizim evlad yerlerimizden evlenecek kızlarımızı, çocuklarımızı ya Rabbi hayırlı kapılar nasip eyle ya Rabbi. Bizden dua isteyenlere, söz verdiğimizi, hizmetle alakalı olanları ve e, hizmet imanı Kur'an'la meşgul olanları, Risale-i Nur'la, hizmetle, dershaneyle ya Rabbi iki canda aziz eyle onları. Dertlerini bertaraf eyle ya Rabbi. Ve ahir davahum enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha selavat.